Ya sen yolda yürümekten acizsin be. Sen ömrün boyunca bir tek gün delikanlı olabildin mi ya? İnsanları Allah'la aldatmakta ustalaşmışsın sen. Başka hiçbir numaran yok senin. Bir de kamu malı aşırmakta ustasın. İblisin bile aklına gelmeyecek hile, düzen, hırsızlama yollarını bilirsin. Böl, parçala, yönet denen projenin adı B O P değil mi ya? Yeni Sevir değil mi? Ben bu B O P'un, yani Büyük Orta Doğu ve Genişletilmiş Afrika projesinin eş başkanlarından bir tanesiyiz biz. Bu görevi yapıyoruz diyen sen değil misin ya? Nasıl bir insan bu arkadaşlar ya? Ya insanları bu kadar da ahmak, eşek yerine koyma ya. İnsanları çıldırtma ya. Ya o P K K'stan'ın lideri Abdullah Öcalan'ın mektubunu iki bin on dokuzda T R T'den okutan sen değil misin ya? Osman Öcalan'ı T R T'ye çıkaran sen değil misin ya? Valilerimize bu terör örgütüne operasyon yapmayın diye emir verdim diyen sen değil misin ya? Utan ya, biraz utan, sıkıl ya. Bu kadar da fırıldak gibi dönmez insan ya. O P K K'stan'ın ve terör örgütü P K K'nin, Amerika Burjuva Kürt Hareketi'nin en büyük destekçisi sensin ya. İşte uyanış başladı. Bak en çok oy aldığın bölgelerde insanlar ne diyor? Tayyip istifa diyor. Gördüler senin ihanet dolu iç yüzünü, ruhunu. Görmeye başladılar artık. Kork bundan sonra. Amerika'daki Yahudi lobisi lideri Abraham Foxman'ın taktığı Yahudi cesaret madalyasını taşıyan Yahudi olmayan bir tek kişi var mı senin dışında? Yok ya. Onu bile çıkaramadın sen. Boynunda haç taşır gibi Yahudi cesaret madalyası taşıyorsun sen ya. Ne konuşuyorsun? Nasıl bir insan bu böyle ya? Nasıl bu kadar kötülükle, ahlaksızlıkla, insani değerlerden yoksunlukla yaratıldı, büyüdü, yaşadı bu insan ya. Ve çevresi de aynı bunun ya. Ne diyelim ya? Allah kahretsin bunları. Saygıdeğer arkadaşlarım, bu Tayyip ve avanesi, bu Amerikan yapımı, çıkar amaçlı mafyatik suç örgütü, bu A B D emperyalist çakalının boynumuza doladığı lanet halkası, ülkemize yaptığı bunca kötülüğün yanında bir de Suriye bataklığına ülkemizi sokarak ettiği yığınla kötülük var değil mi? A B D emperyalist çakalına kendisini devşirirken verdiği sözü yerine getirmek için, yani B O P eş başkanlığı görevini yapabilmek için soktu bu bataklığa ülkemizi. altı yüz vatan evladı ülkemiz içinde ve Suriye'de Bu sebepten yok yere hayatını kaybetti. IŞİD denen namussuz, meczup, hasta, ortaçağcı cellatlar iki askerimizi yakarak katletti. Ülkemiz üç yüz milyar dolar zarara uğradı ve bütün bunlara ilaveten on üç ila on beş milyon arasında kriminal tip, ortaçağcı, katiller sürüsü ülkemize dolduruldu. İşgal ettirildi ülkemiz. Bazı şehirlerimizde nüfusun yarıdan fazlasını oluşturur hale geldiler ya. Kilis gibi şehirlerimizde. Gaziantep'te ülkenin önde gelen kırk tane toplum örgütü rapor hazırlıyorlar. Diyorlar ki küçük Suriye oldu Antep. Yerli halk için hayatı yaşanmaz etti diyorlar. Ya bunlar her türlü suçu işlemeye potansiyel olarak yüklü insanlar ya. Soktu bunları ülkemize. Sadece Türkiye'de Türk'ü azınlığa düşürmek ve A B D çakalına verdiği eş başkanlık sözünü, B O P eş başkanlığı sözünü hayata geçirebilmek için ya. Bir de hala utanmıyor ya. Karagöz oyunundaki çıfıt gibi masum halkımıza saldırıyor ya. İzlemeyenler bilmez. O oyunda çıfıt vardır. Önemli figürlerden, karakterlerden biri. Yahudi vatandaşıdır Osmanlı'nın. Gelir arkadan şak diye vurur. Ondan sonra bir de çığlık atar. Ne vuruyorsun be diye. Aynen çıfıtı oynuyor Tayyip ya. Bakın ne diyor konuşmasında arkadaşlar. Bayrağımıza uzanan münevves elleri kırmayı bildiğimiz gibi ülkemize sığınan mazlumlara uzanan elleri de kırmasını biliriz. Bakın hala el kırma, ayak kırma derdinde ya. Ya sen yolda yürümekten acizsin be. Merdivenden inip çıkarken Emine Hanım kolundan tutuyor, destek veriyor ya. Sen ömrün boyunca bir tek gün delikanlı olabildin mi ya? Yeke yek bir kavgaya karışıp onurunu korumak için bir kavgaya girip bir insana bir fiske vurabildin mi ya? Yok. Ancak kürsü ötürgenliği yaptın sen ya. Kuru gürültü yaptın Suudi medyasının deyişiyle. İnsanları Allah'la aldatmakta ustalaşmışsın sen. Başka hiçbir numaran yok senin. Bir de kamu malı aşırmakta ustasın. İblisin bile aklına gelmeyecek hile, düzen, hırsızlama yollarını bilirsin. Tüm avanenle birlikte. El kıracakmış ya. Şuna bakın. Parmağınızla dokunsanız devrilecek kavak gibi hala el ayak kırmaktan bahsediyor ya. Tehdit savuruyor. Bir de bayrağımıza uzanan münevves elleri kırmayı bildiğimiz gibi. Ne yaptın ya? Suriye'de senin korumalığını yaptığın geçici Suriye hükümeti adını koyduğun bölgedeki güya Suriye Milli Ordusu diye Ankara'da ad verdiğin on beş ortaçağcı örgütü topladın, Ankara'da Suriye Milli Ordusu diye adlandırdın onları ya. O örgüt ne yaptı ya? O ordu ne yaptı? Bayrağımızı yırttı. Tırların camlarını kırdı. Resmi sıfatlı insanlarımızı Arabalarının içinde dövdü. Ağızlarından burunlarından kan gelinceye kadar. Karakolu bastı. Senin atadığın valinin binasını bastı. Ne yaptın sen? Bir tek insan tutuklayabildin mi orada? Ya ancak kuru gürültü yaptın ya. Evet arkadaşlar, devam ediyor. Türkiye'nin Suriye'deki mevcudiyeti teröristan kurma planlarının önündeki en büyük bariyerdir. Ya o teröristanı sen kurdurdun ya. Amerika sana emretti. Sen elinden gelen her türlü imkanı sundun o teröristanın kurulması için. Suriye ordusuna saldırttın ya. Kendinle birlikte o ortaçalcı meczupları, El Nusra'yı, Tahrir-i Şam'ı, El-Kaide'yi vesaireyi. Böylece Beşar Esad o bölgeyi boşaltmak zorunda kaldı. P K K'istan gelip orada Amerika ile beraber yeni bir A B D'nin petrol bekçisi olacak Amerikancı Burjuva Kürt devleti kurdu ya. Ya o devletin kurulma aşamasında sen Barzani peşmergelerini Irak'tan sınırımıza sokup o teröristanın sınır kapısına gelinceye kadar içeride jandarmanın, MİT'in korumasında yolculuk etmelerine izin vermedin mi? Onu sağlamadın mı ya? O yolculukların sırasında lahmacun ayran ikram etmedin mi Barzani peşmergelerine? Onlar hem askeri araçlar hem silahlar taşıyorlardı ya. İşte videosu. Şimdi de konuşuyorsun ya. Ama işte çıfıt böyle yapar arkadaşlar. Yaptığının tam tersini söyler, konuşur. Çok iyi biliyoruz ki böl, parçala, yönet anlayışıyla coğrafyamızı lime lime eden emperyalistler bundan rahatsızdır. Ya sen onun eş başkanı değil misin ya? Böl, parçala, yönet denen projenin adı B O P değil mi ya? Yeni Sevir değil mi? Ben bu B O P'un, yani Büyük Orta Doğu ve Genişletilmiş Afrika projesinin eş başkanlarından bir tanesiyiz biz. Bu görevi yapıyoruz diyen sen değil misin ya? İşte videosu.
Türkiye'nin Orta Doğu'da bir görevi var. Nedir o görev?
Biz geniş Orta Doğu ve Kuzey Afrika projesinin eş başkanlarından bir tanesiyiz ve bu görevi yapıyoruz.
Yani Diyarbakır istiyorum ki şu anda yani Amerika'nın da hani düşündüğü Büyük Orta Doğu projesi var ya, genişletilmiş Orta Doğu. Yani bu proje içerisinde Diyarbakır bir yıldız olabilir, bir merkez olabilir. Türkiye'de bir şeyler söyleniyor. Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanıdır. Oradan çekilsin. Bunu anlatmak istiyorum. Büyük Orta Doğu Projesi'nin amaçları bellidir. Ve o amaçların içerisinde Türkiye'nin üstlendiği görev de bellidir.
Şimdi de kalkmış ona karşıymış gibi konuşuyor ya. Nasıl bir insan bu arkadaşlar ya? Ya emperyalistler seni devşirirken sana bu teklifi yapmadılar mı ya? Sen kabul etmedin mi? B O P eş başkanı olacağım, bu konuda verdiğiniz her görevi yerine getireceğim diye. Onlar da bunun karşılığında seni partileştirip iktidara taşımadılar mı? Sen bunları yap, biz seni iktidara taşıyacağız, önde çıkan engelleri bertaraf edeceğiz dediler. Yaptılar da değil mi? Ergenekon, Balyoz, askeri casusluk, bilmem Poyrazköy adlı siyah operasyonları, FETÖ ve kendinizle birlikte yaptığınız siyah yönetimindeki operasyonlar işte yol temizliği için yapıldı ya. Size yolu temizleyiverdi Amerika. Şimdi kalkıyorsun sanki ona karşıymışsın gibi laflar ediyorsun da ya insanları bu kadar da ahmak, eşek yerine koyma ya. İnsanları çıldırtma ya. Evet, emperyalistler bundan rahatsızmış. Bak bak bak. Senden niye rahatsız olsunlar ya? Sen Orta Doğu'daki en büyük hizmetkarısın onların ya. Bak bir iki ay önce İtalya'da Biden'la yine ayaküstü görüştün. Ne konuştuğunu kimse bilmiyor ya. Amerikan vatandaşı Merve Kavakçı'nın kızını tercüman olarak kullanıyorsun. Kayıt kürek yok ya. Başka kimse yok yanında. Senin verdiğin sözlerin kayda geçer bir durumu yok ya. Sen devlet yönetmiyorsun ya. Bir çete yönetiyorsun sen. Daha önce de görüştüm biliyorsun Biden'la. Biden sana ne dedi? Afganistan'daki bizim ajanlarımızı, bizim hizmetkarlarımızı ülkene alacaksın dedi. Gizli anlaşma yaptın sen ya. on dokuz ila kırk yaş arasındaki o ajanların hepsi bölük bölük Türkiye'ye geldiler İran üzerinde. Ve biz senin yaptığın bu anlaşmayı Amerikan basınından duyduk ya. Yine tercümanın Merve Kavakçı'nın bu Amerikan vatandaşı kızıydı ya. Bir de onu savunuyorsun ya. Çok iyi İngilizce biliyor diye. Amerikan vatandaşı ya. Elbette Amerikan İngilizcesini iyi bilecek. Türkiye'de başka İngilizce bilen yok mu ya? İyi İngilizce bilen yok mu Türkiye'de başka? Herkesi kendin gibi mi sanıyorsun? Din İşleri Müdürün Ali Erbaş gibi mi sanıyorsun ya? O devlet yönetmiyorsun sen dediğimiz gibi. Tamamen çıkar amaçlı mafyatik bir suç örgütü ya. Sen laik cumhuriyeti yıktın. Mustafa Kemal'lerin, İnönü'lerin kurduğu cumhuriyeti, o devleti yıktın sen. Orta çağcı faşist Tayyipgiller din devletini kuruyorsun sen. Bütün kadrolaşman, bütün atamaların tamamen ona yönelik. Adım adım o devleti inşa ediyorsun sen. Silahların namlusu ülkemize çevrili, eli kanlı caniler orada var oldukça biz de ülkemizin ve milletimizin güvenliğini sağlamaya devam edeceğiz. Bölücü terör tehdidi Tamamen ortadan kalkınca elbette biz de üzerimize düşeni yaparız. Ama bırakın tehdidin boyutunun azalmasını, terör örgütü her gün yeni bir provokasyona girişirken kimse bizden gelişmeleri tribünden seyretmemizi beklemesin. Tribünden seyretmek bir yana, sen onlara alkış tuttun ya. Ya o P K K'istan'ın lideri Abdullah Öcalan'ın mektubunu iki bin on dokuzda T R T'den okutan sen değil misin ya? Osman Öcalan'ı T R T'ye çıkaran sen değil misin ya? Valilerimize bu terör örgütüne operasyon yapmayın diye emir verdim diyen sen değil misin ya? İşte videosu.
Ve dikkat ederseniz şu anda Güneydoğu'da, Doğu'da ve ülkemizin değişik yerlerinde yapılan bu terör eylemleri artık milletimizi ciddi manada rahatsız ediyor. Tabii bütün bu olanlara karşı herhalde takdir edersiniz ki devlet de can, mal, bütün bu güvenlikleri korumak durumunda. E bunun için de alınması gereken tedbirleri aldı. Fakat çözüm süreci içerisinde tabii valilerimiz kendilerine verdiğimiz talimatlar gereği ciddi manada bu terör örgütlerine karşı şu andaki operasyonlara girmiyorlardı.
Utan ya, biraz utan, sıkıl ya. Bu kadar da fırıldak gibi dönmez insan ya. O P K K'istan'ın ve terör örgütü P K K'nin Amerika Burjuva Kürt Hareketi'nin en büyük destekçisi sensin ya. O P K K'istan'ın ülkemize zarar vermesini istemiyor musun? Yapılacak şey çok basit. Biz bunu ta iki bin on birde söyledik ya. O günden beri belki kırk defa söyledik. Amerika'nın verdiği görevi icra ediyorsun sen. Orada bu meczup katiller sürüsü orta çağcılara bir din devleti kurdurdun. Onun abiliğini yapıyorsun. Yoksul halkımızın alın terinden gasp ettiğin paralarla onlara o Suriye Milli Ordusu dediğin caniler örgütüne ayda dört yüz ellişer dolar maaş ödüyorsun. Burada Amerika'ya hizmette kusur etmiyorum, Amerika'da beni iktidarda tutar diye övünüyorsun kendi kendine ya. İktidarda kalıyorsun bu sayede. Yahu Türkiye'yi açık ülke Türkiye durumuna düşürdün ya. Dışarıdan her gelen rahatça Türkiye'ye girebilir. Ama Türkiye'den çıkmak yasak dedin ya. Avrupa'ya gidecek adamları engelliyorsun ya. Ege Denizi'nde yakalayıp getiriyorsun. Meriç'ten Yunanistan'a geçmek isteyen insanları yakalayıp getiriyorsun. Bir de övünüyor ya o sahil güvenliğe, övündürttürüyorsun. Şu kadar kaçak göçmen batıya geçmek isterken yakalandı, geri getirildi diye. Ya bırak gitsinler ya. Sen onların iyiliğini istiyor musun? Adamlar batıya gitmek istiyor, gitsinler. Ama sen söz verdin onlara değil mi? İki defa geri kabul anlaşmaları yaptın onlarla. Yeter ki beni iktidarda tutun. Siz gönderin o kriminal insanları, ben Türkiye'de Ensar Muhacir ayağıyla ben bunları ülkemize yediririm. Böylece benim amacım da bir anlamda gerçekleşmiş olur dedin. Yani benim amacım Türkiye'de Türk'ü azınlığa düşürmek. Çünkü ben Türkiye ve Türkiye Cumhuriyeti'ne düşmanım diyorsun ya. Düşmansın sen. yirmi iki yıldır bütün yaptıkların yüzlerce defa bunu kanıtladı. Ha, Türkiye'de Türk azınlığa düşerse benden hesap sorulmaz. Yaptığım ihanetler yanıma kalır. Sultanlığımı, saltanatımı kurarım. Benden sonra gelenler de devam ettirir. Kimse de benden hesap sormaz, hesabı içindesin ya. Bu hesap tutmaz. Tutmaz bu hesap. Halkımızın bir zaafı var. Geç uyanır. Kuvayi Milliye'de de böyle oldu. Yakup Kadri Karaosmanoğlu yabanda anlatır bunu. Ama bir kere uyandı mı önünde hiç kimse duramaz. Bunu hiç aklından çıkarma. Kuvayi Milliye'de ispatladık bunu biz. İşte uyanış başladı. Bak en çok oy aldığım bölgelerde insanlar ne diyor? Tayyip istifa diyor. Gördüler senin ihanet dolu iç yüzünü, ruhunu. Görmeye başladılar artık. Kork bundan sonra. Tekrar söylüyorum. Bizim kimsenin toprağında gözümüz yok. Bizim kimsenin egemenliğinde de gözümüz yok. Biz yalnızca bölücü niyetlere karşı vatanımızı koruyoruz ve koruyacağız. Ya video meydanda ya. Video meydanda. Biz zalim Beşar Esad yönetimini sonlandıracağız. Onun yerine yeni bir yönetim kuracağız diyen sensin ya. Kürsülerden geçen gün yayınladık videonu. Bu ne utanmazlık ya. Suriye'yi gerçek halkına teslim edecekmiş. Zalim Esed'in elinden alacakmış, gerçek halkının eline verecekmiş. Bak bu açıkça egemen bir devletin iç işlerine karışmak değil mi ya? Savaş suçu işlemek değil mi bu? Senin gerçek Suriye halkı dediğin işte bunlar. Bayrağımızı yırtanlar, karakolumuzu basanlar, resmi devlet görevlimizi arabanın içinde ağzı burnu kanayıncaya kadar dövenler, oraya iaşe taşıyan tırların camlarını kıranlar. O adamlar vatanlarına ihanet etmiş ya. Sana bir saygıları olur mu bunların ya? Hiç kimseye saygıları olmaz. İnsanlıktan çıkmış onlar da. Emevi Camii'nde namaz kılacaktın değil mi? Unuttun onları şimdi. Türkiye bugün Gazze krizinde verdiği başarılı imtihanı son on üç yıldır Suriye meselesinde de vermiştir. Şuraya bak ya. Gazze krizinde ne başarılı imtihan verdin sen ya? İkili oynadın, ikili. Her zaman yaptığın gibi. Lafta kuru gürültüde Gazze halkının, Filistin halkının yanında oldun. Ama fiiliyatta İsrail'in yanında oldun sen ya. Her gün yedi tane tır gemi kalktı ya İsrail'e iaşe götüren. Silah, yiyecek, giyecek, her türlü malzeme götüren. Bunu bakanların itiraf etti ya. Amerika ve A B emperyalistlerinden sonra bu ihaneti yapan başka bir ülke var mı ya? Sen böylesine ihanet ettin Filistin halkına, Gazze halkına ya. Ya boynunda Amerika'daki Yahudi lobisi lideri Abraham Foxman'ın taktığı Yahudi cesaret madalyasını taşıyan Yahudi olmayan bir tek kişi var mı senin dışında? Yok ya. Onu bile çıkaramadın sen. Boynunda haç taşır gibi Yahudi cesaret madalyası taşıyorsun sen ya. Ne konuşuyorsun? Kürecik radar üssü kimi koruyor? İran'dan gelecek füzelere karşı İsrail'i değil mi? Bunu eşekler bile bilir. Sen orayı bile kapatamadın ya. Sen sıfır numara İsrail dostusun. Ya bu kadar da insanın ikili oynaması, demagoji yapması, yalan, düzen yapması, hile yapması, inanın mide bulantısı uyandırıyor insanda ya. Nasıl bir insan bu böyle ya? Nasıl bu kadar kötülükle, ahlaksızlıkla, insani değerlerden yoksunlukla yaratıldı, büyüdü, yaşadı bu insan ya. Ve çevresi de aynı bunun ya. Diyor ki dört yüz yetmiş dört kişi tutukladık diyor Kayseri'de. Bu bakanı da Ali Yerlikaya da öyle diyor. O insanlar sana güne kadar oy veren insanlardı ya. Onurlu davrandıkları için, sapığa karşı çıktıkları için sen tutukladın onları ya. Ama sapıklık seni rahatsız etmez. Ensarlarda yapılan tecavüzler rahatsız etmez seni. Karaman'da kırk beş çocuğa tecavüz etti bir namussuz alçak ensarcı. Siz onu bile akladınız ya. Bir kerecik şeyden bir şey olmaz dedi ya. Sema Ramazanoğlu. Oğlu da Amerika'da mı okuyor? Evet. Mecliste onun aklanmasında alkışladınız ya hepiniz. Siz bu işlerden rahatsızlık duymazsınız hiç ya. Normal işler bunlar sizin için ya. O insanlar onurlu davranıyor, onurlu. Sen onu anlayamazsın tabii. Öyle bir sapıklık bizim şehrimizde olamaz diyorlar. Ama sen olur bu önemsiz diyorsun ya. Ya bu Yezid ruhu, Yezid zihniyeti ya. Senin aynı savunman bak, aynı zihniyet, aynı mantık. Ya Yezid soyusunuz siz. Muaviye ve Yezid Müslümanları savunduğunuz Müslüman. Hırsızlık, düzen, hile, her türlü şey, ahlaksızlık, tecavüz. Sizin Müslümanlığınızda normal. Onurlu olmak, namuslu olmak size uymaz. Gazze'yi savunuyor ya güya bu lafta. Bakın, Güney Afrika Cumhuriyeti, Bolivya, Bangladeş, Komorlar Devleti ve Cibuti, bu beş devlet İsrail'i soykırım yapmakla suçladı ya. Sen bunu yapabildin mi? Yapamazsın. Yapamazsın. Onurun ve namusun yetmez. Cesaretin yetmez bunu yapmaya. Sen sadece kuru gürültüsün. Suudi medyası çok iyi teşhis etmişsin. Ve ikili oynarsın sen. Sen aslında bir tek A B D emperyalist çakalının, Avrupa Birliği emperyalist haydutlarının ve İsrail'in dostusun ve onların hizmetindesin ve onlara çalışmaktasın yirmi iki yıldan bu yana. on üç yıldır Suriye meselesinde de başarılı imtihan vermiş buna göre Tayyip. En zor günlerinde Suriyeli muhacirlere ensar olmanın onurunu göğsümüzde bir şeref madalyası olarak iftiharla taşıyacağız. Buna gölge düşürecek on üç yıldır ülkemizin şefkat şemsiyesi altında olan mazlumları sıkıntıya sokacak hiçbir eyleme girişmeyiz. Sense halkımızın kanını kuruttun ya. üç yüz milyar dolar maddi kayba uğrattın ülkemizi. Zaten bir çıkar örgütü olduğunuz için dünyanın en büyük Ali Yeşildağ'ın söylemiyle hırsızlık örgütü olduğunuz için yağmalamadık kamu malı bırakmadınız memlekette ya. Sizin yaptığınız bu ya. Halkımıza hayatı cehennem etmek, kendiniz firavunlar, Karunlar gibi yaşamak ve neyimiz varsa satıp savup küpleyip dış ülkelere istiflemek ya. Laik cumhuriyetimizi parça parça edip yeni Sevr'i uygulayıp ülkemizde Türkiye'de Türk'ü azınlığa düşürüp vatanımızı elimizden almak ya. Sizin nihai amacınız. Ne diyelim ya? Allah kahretsin bunları. Saygıdeğer halkımız, bu beladan kurtulmadan ülkemizin rahat nefes alması olası değil. Kalın sağlıcakla.